Yusuf Aleyhisselam peygamber miydi? Peygamberdi. Kimin devletinde Hazine Bakanlığı yaptı? Kafir bir devletin yanında yaptı, içinde yaptı bunu. Efendim bunu söyleyince de Yusuf Aleyhisselam şeriatla hükmediyordu diye. Nereden ispatladın bunu bana? Ayet yok ki öyle bir şeyde. Bak kralın hükmüyle hükmediyormuş adam. Kralın hükmüyle hükmediyormuş.
Nasıl bir yönetim oluşturdu Hazreti Yusuf Mısır'da? Haysu yeşâ. Ney? Dilediği gibi. Bir peygamber neyi diler? Allah'ın iradesi neyse onu diler. Yani Hazreti Yusuf Mısır'da beşeri bir sistemin içerisine girmiş birisi değildir. Beşeri bir sistemin kanunlarıyla hükmetmiş birisi de değildir. Beşeri bir sistemin kendisinden istediklerini ortaya koymuş birisi de değildir. Allah ona o yetkiyi verdi. O da dilediği gibi kraldan aldığı müsaade ve izinle Allah'ın ahkamına uygun bir biçimde hazineleri ve Mısır'ı yönetti. Onun için kusura bakmayın, buradan bize ekmek çıkmaz. Yani eğer zorlarsanız Hazreti Yusuf'tan biz beşeri bir sistemde görev alma adına bir referans bulalım, böyle bir referans yok. Oy meselesi, vallahi oy meselesi de çıkmaz.